Merhabalar, ben Mehmet Mercimek. Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere İtalya'nın en ikonik statlarından biri olan San Siro Stadyumu hakkında bilgi vereceğim. Bu stadın inşaatı bin dokuz yüz yirmi altı yılında tamamlandı. İlk olarak Milan bu statta yer alırken ardından bin dokuz yüz kırk yedi yılında Inter Milan'da bu stadyuma taşındı. Stadyumun ismi aslında bulunduğu yerden geliyor ama bin dokuz yüz seksen yılında Meazza'nın ismini de almıştır. Fakat, e, taraftar halen San Siro olarak kullanmaya devam ediyor. San Siro Avrupa'nın en büyük ve en etkili statlarından biri. Günümüzde yetmiş beş bin kişilik kapasitesiyle İtalya'nın en büyük stadyumu. Milan ve Inter yönetimi iki bin yirmi yedi yılında San Siro stadının yıkılıp yerine yenisinin yapılmasını planlıyor. Ancak taraftarlar bu stadyumun korunmasını istiyor. Şu anda net bir karar verilmiş değil ancak futbol dünyası San Siro'nun geleceğini yakından takip ediyor. San Siro'nun en dikkat çekici noktalarından bir tanesi de büyük beton sütunları ve şi-, spiral şeklindeki kuleler. Peki San Siro'da unutulmaz maçlar neler? bin dokuz yüz altmış beş Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda Inter burada Benfica'yı yenerek kupaya sahip oluyor. iki bin on altı Şampiyonlar Ligi finali Real Madrid Atletico Madrid'i burada penaltılarla yenerek kupayı kazandı. Zlatan İbrahimovic de bu stadyumda Milan ve Inter formaları giyerek tarih yazdı. San Siro'nun kısa hikayesi bu şekilde. Sizce San Siro yıkılmalı mı yoksa korunmaya devam mı etmeli? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.